Anlamadım yani. Şimdi bugünlerde seyahat edecek dinleyicilerimiz için, özellikle de kurumsal seyahatler için sizlere önereceğimiz çok güzel bir çözüm var. Multinet Up'ın bir çözümü var sevgili dinleyiciler.
Multi Travel.
Kurumsal seyahat platformu Multi Travel iş seyahatlerinden yurt içi konaklamaları hem kolaylaştırıyor hem de tasarruflu bir hale getiriyor. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi diyelim ki bir firmanız var, çalışanlarınız var.
Nasıl? Evet.
Bu arada çalışan sayınız bir de olabilir, bin de olabilir, hiç fark etmez. E, her türlü faydalanabilirsiniz bu hizmetten.
Yani çalışanların böyle seyahat limitleri falan bunlar belirlenebiliyor mu?
İşte onu söyleyeceğim. Bir kere bu Multi Travel'la binlerce prestijli otelin fiyatlarını inceleyip en uygun seçeneği tercih edebilirsiniz.
Tamam, güzel.
Çalışanların seyahat limitlerini, kurum içi yetkilendirmeleri zahmetsizce burada tanımlayabilirsiniz.
Heh. Evet.
Kişiye özel limitler belirleyebilirsiniz.
Ha.
Bütçe aşımlarını önleyebilirsiniz. Platformu şirketin seyahat ve harcama politikalarına göre özelleştirebilir. Kendi iş akışınıza uygun hale getirebilirsiniz. Çok e, adımlı onay mekanizmaları kurabilirsiniz.
Ha, bir üst müdür öbür müdür onaylayacak falan.
Tabii tabii. İşte acente komisyonu ya da ek bir ücret ödemeye gerek kalmadan yedi gün yirmi dört saat erişebildiğiniz çevrim içi bir sistem bu.
Ha, güzel.
Bu sistem üzerinden işlemleri hızlıca gerçekleştirebilirsiniz ve e, bir şirket açısından aslında en önemli noktalardan bir tanesi bu. Tek tıkla kapsamlı raporlara da raporlamaya da ulaşabilirsiniz.
Aslında bu şey için değil değil mi? Yani böyle bir tatil için de elbet olabilir ama özellikle çalışma için.
Hayır hayır değil. İşte fuar, etkinlik, eğitim, saha ziyaretleri gibi iş e, seyahatlerinde operasyonel süreci son derece e, kolaylaştırıyor.
Evet. Ha, evet.
Maliyet avantajı da sağlıyor aynı zamanda. Ama dediğim gibi bir çalışanınız da olsa, bin çalışanınız da olsa faydalanabiliyorsunuz.
Bin de olsa. Multi Travel.
Nasıl faydalanabilirsiniz? Detaylı bilgi almak ve başvuru yapmak için multinet nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Multinet Up'ın sunduğu bütün çözümler hakkında güncel gelişmelerden haberdar olmak için de sosyal medyada multinet nokta com nokta tr, et multinet nokta com nokta tr kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Ee, sevgili dinleyiciler, onu da söyleyelim aynı zamanda.
Multi Travel bir çevrim içi platform. Yani Nihat'ın söylediği gibi detaylı bilgileri oradan alabilirsiniz.
Evet evet, çevrim içi platform. Bir ara verelim. Reklamlardan sonra yeniden buradayız.